Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni okul eşyalarımı tanıtacağım. İlk olarak bundan başlayalım. Bir dakika. Bunu ben evde kullanacağım arkadaşlar. İçinde de eşyalarım var. Ama ben bunları tabii ki çıkarıp kullanacağım okul için. Hemen içini açıyorum. Bu arada turuncu rengi. İlk olarak. Bu arada arkadaşlar 4. sınıfa geçtim. Ortaokula geçeceğim bir dahaki sene. Küçük boy matematik defteri. Her ihtimale karşı aldık. Benim aslında şeyim vardı ama kalem tıraşım. Hatta yepyeni almıştım. Okullar kapanınca mı almıştım ya? Okulların kapanacağı günün önceki günü almıştım. Böyle. Böyle bir şey de var. Bir dakika. Şöyle bir şey var. Bunların adlarını ben unuttum arkadaşlar. Hatta çizgi filmi de vardı, değil mi? Hemen göstereyim. Zaten anladınız siz. Burada desenleri de var. Arkasında böyle bir küçük poster var. Bunu da koyuyoruz ve hemen bir dakika arkadaşlar. Evet. Bunu da koyuyoruz ve hemen devam ediyoruz. Boya kalemi. Mona Lisa'nın marka 24 renk color. Burada yazıyor zaten. Hı. Bakın böyle burada da bir resim var.
Bunu da yerine koyuyoruz. Aa, Barbie'nin küçük serisinden burada okul etiketi bu arada arkadaşlar. Kitap etiketi. Bakın. Bunu da hemen koyuyoruz. Hemen bir dakika arkadaşlar. Bir okul defteri. Not defteri yani. Böyle bir şey. Hemen renkli, şuraları renkli yani. Kurşun kalem. Adını unuttum. Kırmızı kalem arkadaşlar. Böyle bir de dosya. Bunu kenara koyalım. Ama arkadaşlar turuncu olanı şey yapacağım. Evde kullanacağım. Mavi olanı ise okulda. Bu arkadaşlar iki taraflı ama şurada etiketi olduğu için bu arka tarafı ve ön tarafı. Böyle dümdüz. Bu arada videoyu arkadaşlar kısa tutmayayım diye hemen Neyse. Bunu alıyorum. İçini açıyorum. Video biterse de bitsin çünkü tanıttım eşyaları. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle. Bunun altı yok, bir dakika. Daha okul çantamı almadık. Okul çantamı da alacağız. Bunu bunun üstüne. Bunu da bunun üstüne. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın sakın. Bu arada arkadaşlar, hemen kapatmayayım videoyu. Bir dahaki videoda çantamı alacağız. Alacağım ve göstereceğim. Bugün gelebilir video. Takipte kalmayı unutmayın ve bay bay arkadaşlar.